Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An Süfyan ibn Abdillah radıyallahu anh. Kultu ya Resulallah haddisni bi emrin e'tasimu bihi gal. Kul Rabbiyallahu thümmestekim. Süfyan İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bana sımsıkı sarılıp bırakmayacağım bir iş söyle dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim Allah'tır de, sonra da dosdoğru ol buyurdu. Ee, şu parantez içini ezberlememizi söylüyorlar. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kul Rabbiyallahu thümmestekim. Kul de ki, de, söyle. Rabbi, Rabbim, benim Rabbim Allah'tır de. Emir gale yekulu kul. Sümme sonra, sümme istekim, böyle istikamet üzere ol, dosdoğru ol, doğru yoldan hiç ayrılma. Şurada e, an dendan Süfyan İbni Abdullah e, Süfyan İbni Abdullah radıyallahu anh'den rivayet edilir. Kultu dedim ki tü ben ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, haddisni e, bana söyle bir emrin, bir iş, e'tesimu, ben ona bihi, o işe sımsıkı sarılayım. Kul dedi ki Rabbi Allah, Rabbim Allah'tır de, sümmestekim, sonra istikamet üzere dosdoğru ol. Diyelim hadisten öğrendiklerimiz e, istikamet imanın kemalini gösteren bir derecedir diyelim. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.